Kripto piyasasına ilgi her geçen gün artmaya devam ediyor. Kripto para eğitim platformu CryptoManiacs tarafından yayınlanan yeni bir araştırmaya göre birçok ülke internette geçirdiği sürenin büyük bir kısmını dijital varlıkları aratarak harcıyor. Dünya çapında yapılan araştırmada nüfusun yüzdelik dilimine vurularak ulaşılan verilere göre Hollanda ve Türkiye arama motorunda en çok kripto terimi aratan ülkeler konumunda. Hollanda nüfusunun %8,2'si, Türkiye nüfusunun ise %5,5'i internete her ulaştığında kripto paralara tıklıyor. Türkiye'de en çok aratılan coin ise günümüzün popüler birimi Dogecoin. Doge aylık olarak 812 bin aramayla ilk sırada yer alıyor. Hollanda ve Türkiye'nin ardından kripto paralara ilişkin en fazla arama yapan ülkelerse Almanya, Kanada ve Çek Cumhuriyeti oldu. Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere küresel kripto piyasasında önemli rollere sahip olmasına rağmen nüfuslarına göre yapılan bu araştırmada yeterince yüksek sıralarda yer alamadılar. Diğer taraftansa piyasa koşullarına rağmen büyük kurumların hala kriptolarla ilgilenmeye devam ettiği ve dijital varlıklarla ilgili projelere milyonları dökmeye hazır oldukları da analizcilerce konuşulanlar arasında.